Yeni yargı paketi gündeme taşındı ve içerisinde çeşitli düzenlemeler barındırıyor. sekizinci yargı paketi, meclise sunulan bir torba yasa teklifi olup, kırk üç maddeden oluşuyor. Bu teklif, kanun yoluna başvuru sürelerini gün yerine hafta olarak düzenleyerek, suçlarla daha etkin mücadele adına adli para cezalarının alt ve üst sınırlarında artış sağlıyor. Yargı reformunda bir adım olan bu paketin içeriği, çeşitli konulara odaklanarak yargı sistemindeki işleyişi güncelliyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Adalet Komisyonu'nda kabul edilen sekizinci Yargı paketi hakkında bilgi verdi. Bakan Tunç, Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta içinde görüşmelerin yapılacağını belirtti. Yargı hizmetlerinin etkinliğinin artırılması, yargının hızlandırılması, hak arama yollarının genişletilmesi ve kişisel verilerin korunmasıyla ilgili önemli düzenlemeler içeren paket, seçim takvimi nedeniyle meclisin çalışma takvimine göre planlanmış durumda. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sekizinci Yargı paketinin içeriği hakkında bilgi verdi. Özellikle Ceza Muhakemesi Kanunu'nda cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik önemli çalışmaların bulunduğunu belirten Bakan Tunç, Adalet Komisyonu'nda görüşmeleri tamamlanan kırk bir kırk iki maddelik kanun teklifinin genel kurulda görüşüleceğini ifade etti. Yargıyı hızlandırmaya yönelik sadeleştirmeye odaklanan düzenlemelerin pakette yer aldığını belirten Bakan Tunç, istinaf, temyiz ve itiraz sürelerini standartlaştırarak adalet sistemini daha etkin kılacaklarını açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sekizinci Yargı paketinde Ceza Muhakemesi Kanunu'nda cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik önemli çalışmaların bulunduğunu belirtti. Özellikle istinaf, temyiz ve itiraz sürelerini standartlaştırarak bütün davalar için iki hafta olarak belirlediklerini açıkladı. Bu düzenleme ile adalet sisteminin hızlanması ve süreçlerin sadeleştirilmesi amaçlanıyor. Bakan Tunç, Adalet Komisyonu'nda tamamlanan görüşmelerin ardından kanun teklifinin genel kurulda ele alınacağını belirtti.
Yargı sistemindeki aksaklıkları düzeltmeyi amaçlayan eight.
Yargı paketinde yer alan düzenlemelerden biri, ceza hukukunda uzun süren yargılamaların tazminat komisyonuna taşınması olanağını içeriyor. Bu kapsamda başvurular, soruşturma, dava açılması veya yargılama sürecinde ya da en geç kesin karara bağlanmasından sonraki bir ay içinde yapılmalıdır. Koruma tedbirleri nedeniyle tazminat isteminde bulunanların başvuruları ise, karar veya hükümlerin kesinleşmesinden sonraki üç ay içinde ve en geç kararların kesinleşme tarihini izleyen bir yıl içinde gerçekleşmelidir. Başvuruların süreci ise dokuz ay içinde tamamlanacak. Yeni düzenlemelerle birlikte sekizinci Yargı paketi, kişisel verilerin güvenliğine yönelik kuralları temelden yeniden yazarak önemli değişikliklere imza atıyor. Özellikle sağlık ve cinsel hayata dair kişisel veriler, sigortacılık, çalışma mevzuatı, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal hizmetler alanında faaliyet gösteren kurumlar tarafından arşivlenebilecek. Bu yetkiyi, sır saklama yükümlüsü kişiler ile kurumlar kullanabilecek. Bu sayede, ilgili kişisel verilerin daha etkin bir şekilde işlenmesi ve saklanması, belirli alanlarda hizmet veren kuruluşların yükümlülüklerini yerine getirmesine olanak tanıyacak. Yargı paketi kapsamında yapılan yeni düzenlemelerle adli para cezalarının alt ve üst sınırlarında önemli değişikliklere gidiliyor.
Adli para cezasının günlük otuz lira olan alt sınırı yüz liraya, üst sınırı ise beş yüz liraya yükseltiliyor. Bu düzenleme ile adli para cezalarının miktarları daha esnek hale getirilerek, daha etkili bir yaptırım sistemi oluşturulması amaçlanıyor. Ayrıca, makul sürenin aşıldığı yargı süreçlerinde tazminat talepleri için de yeni bir düzenleme getiriliyor. Bu kapsamda, Anayasa Mahkemesi, A Y M, yerine tazminat talepleri doğrudan Adalet Bakanlığı bünyesinde oluşturulan komisyonlara yapılacak. Bu değişiklik, tazminat taleplerinin daha hızlı ve etkin bir şekilde değerlendirilmesini sağlamayı amaçlıyor. Yargı paketinin getirdiği önemli düzenlemelerden biri de, hükümlülere otomatik vasi atanmayacak olması. Artık hükümlüler için otomatik vasi tayini yapılmayacak. Ancak hükümlülerin kendi talepleri doğrultusunda istedikleri takdirde vasi atanabilecek. Bu düzenleme, hükümlülerin kişisel haklarına saygı gösterilerek, vasi atanması sürecinde daha fazla özgürlük ve tercih hakkı tanınmasını sağlayacak. Bu şekilde, hükümlülerin kendi hukuki durumlarına ve tercihlerine daha fazla etki etme imkanı bulunacak. Yargı paketinin sunduğu önemli değişikliklerden biri, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, H A G B, uygulamasının yeniden düzenlenmesidir. Artık sanığın suçlamayı kabul etmemesi durumunda H A G B kararı verilemeyecek. Ayrıca, bu karara karşı temyiz yoluna gidilebilecek. Bu düzenleme, lekelenmeme hakkını savunma ve kullanma hakkını güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Böylece, suçlamayı kabul etmeyen sanıkların lekelenmeme hakkı korunacak ve mahkeme kararlarına karşı temyiz yolu açılarak adil bir hukuk süreci sağlanmış olacak.
Kişisel verilerin yurt dışına aktarılması konusundaki şartlar. eight.
Yargı paketiyle önemli ölçüde düzenleniyor. Kişisel verilerin işlenme şartları ile özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartlarına dair belirli hükümler getiriliyor. Bu bağlamda, kişisel verilerin yurt dışına aktarılabilmesi için kişisel verilerin işlenme şartları ve özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartlarına uygunluk aranacaktır. Kişisel verilerin işlenmesi için ilgili kişinin açık rızasının bulunması, kanunlarda açıkça öngörülmesi, rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişinin, kendisinin veya başkasının hayatı, beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması, ilgili kişinin alenileştirdiği kişisel verilere ilişkin ve alenileştirme iradesine uygun olması, bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için zorunlu olması, sır saklama yükümlülüğü altındaki kişiler veya yetkili kuruluşlarca kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesiyle sağlık hizmetlerinin planlanması, yönetimi ve finansmanı amacıyla gerekli olması, istihdam, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler ve sosyal yardım alan hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesi için zorunlu olması gibi durumlar mümkün kılınıyor. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi ise, kişinin açık rızasına bağlı hale getiriliyor. Bu düzenleme, özel nitelikli kişisel verilerin daha dikkatli ve özenli bir şekilde işlenmesini ve korunmasını amaçlamaktadır. Yargı paketi kapsamında yapılan düzenleme ile adli para cezalarında önemli değişikliklere gidiliyor.
Buna göre, adli para cezalarının miktarlarına ilişkin alt ve üst sınırlarda revizyona gidilmiştir. Bu düzenlemeye göre, adli para cezasının günlük miktarı otuz Türk Lirası olan alt sınır, yüz T L'ye çıkarılmıştır. Aynı şekilde, adli para cezasının günlük miktarının üst sınırı da beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu değişiklikler bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren işlenecek suçlara uygulanacak olup, suçun işlendiği tarihte yürürlükte olan düzenlemeler geçerli olacaktır. Yani, yeni adli para cezası sınırları bir Haziran iki bin yirmi dörtten sonraki suçlar için geçerli olacak ve önceki tarihli suçlarda eski sınırlar uygulanacaktır. Yargı paketi kapsamındaki düzenleme ile silahlı bir örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme eylemi ayrı bir suç olarak değerlendirilecek. Yani, kişi silahlı bir örgüte üye olmasa bile örgüt adına suç işlediği takdirde bu eylemleri ayrı ayrı suçlar olarak kabul edilecek. Dolayısıyla bu suçu işleyenler hem müstakil eylemlerinden hem de örgüt adına suç işleme eyleminden dolayı ayrı ayrı cezalandırılabilecekler. Bu düzenleme, örgütlerle bağlantılı suçlarda daha etkin bir hukuki yaklaşım sağlamayı amaçlamaktadır. Silahlı örgüt üyeliği ile örgüt adına suç işleme eyleminin ayrı ayrı cezalandırılması, suçluların daha adil bir şekilde cezalandırılmasına yönelik bir yaklaşımı temsil etmektedir. Yargı paketinin getirdiği önemli düzenlemelerden biri de, hükümlülere otomatik vasi atanmayacak olması. Artık hükümlüler için otomatik vasi tayini yapılmayacak. Ancak hükümlülerin kendi talepleri doğrultusunda istedikleri takdirde vasi atanabilecek. Bu düzenleme, hükümlülerin kişisel haklarına saygı gösterilerek, vasi atanması sürecinde daha fazla özgürlük ve tercih hakkı tanınmasını sağlayacak. Bu şekilde, hükümlülerin kendi hukuki durumlarına ve tercihlerine daha fazla etki etme imkanı bulunacak. Yargı paketinin sunduğu önemli değişikliklerden biri, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, H A G B, uygulamasının yeniden düzenlenmesidir. Artık sanığın suçlamayı kabul etmemesi durumunda H A G B kararı verilemeyecek. Ayrıca, bu karara karşı temyiz yoluna gidilebilecek. Bu düzenleme, lekelenmeme hakkını savunma ve kullanma hakkını güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Böylece, suçlamayı kabul etmeyen sanıkların lekelenmeme hakkı korunacak ve mahkeme kararlarına karşı temyiz yolu açılarak adil bir hukuk süreci sağlanmış olacak.
Kişisel verilerin yurt dışına aktarılması konusundaki şartlar. eight.
Yargı paketiyle önemli ölçüde düzenleniyor. Kişisel verilerin işlenme şartları ile özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartlarına dair belirli hükümler getiriliyor. Bu bağlamda, kişisel verilerin yurt dışına aktarılabilmesi için kişisel verilerin işlenme şartları ve özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartlarına uygunluk aranacaktır. Kişisel verilerin işlenmesi için ilgili kişinin açık rızasının bulunması, kanunlarda açıkça öngörülmesi, rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişinin, kendisinin veya başkasının hayatı, beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması, ilgili kişinin alenileştirdiği kişisel verilere ilişkin ve alenileştirme iradesine uygun olması, bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için zorunlu olması, sır saklama yükümlülüğü altındaki kişiler veya Yetkili kuruluşlarca kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesiyle sağlık hizmetlerinin planlanması, yönetimi ve finansmanı amacıyla gerekli olması, istihdam, iş sağlığı ve güvenliği, sosyal güvenlik, sosyal hizmetler ve sosyal yardım alan hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesi için zorunlu olması gibi durumlar mümkün kılınıyor. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesi ise, kişinin açık rızasına bağlı hale getiriliyor. Bu düzenleme, özel nitelikli kişisel verilerin daha dikkatli ve özenli bir şekilde işlenmesini ve korunmasını amaçlamaktadır. Yargı paketi kapsamında yapılan düzenleme ile adli para cezalarında önemli değişikliklere gidiliyor. Buna göre, adli para cezalarının miktarlarına ilişkin alt ve üst sınırlarda revizyona gidilmiştir. Bu düzenlemeye göre, adli para cezasının günlük miktarı otuz Türk Lirası olan alt sınır, yüz T L'ye çıkarılmıştır. Aynı şekilde, adli para cezasının günlük miktarının üst sınırı da beş yüz Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Bu değişiklikler bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren işlenecek suçlara uygulanacak olup, suçun işlendiği tarihte yürürlükte olan düzenlemeler geçerli olacaktır. Yani, yeni adli para cezası sınırları bir Haziran iki bin yirmi dörtten sonraki suçlar için geçerli olacak ve önceki tarihli suçlarda eski sınırlar uygulanacaktır. Yargı paketi kapsamındaki düzenleme ile silahlı bir örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme eylemi ayrı bir suç olarak değerlendirilecek. Yani, kişi silahlı bir örgüte üye olmasa bile örgüt adına suç işlediği takdirde, bu eylemleri ayrı ayrı suçlar olarak kabul edilecek. Dolayısıyla, bu suçu işleyenler, hem müstakil eylemlerinden, hem de örgüt adına suç işleme eyleminden dolayı ayrı ayrı cezalandırılabilecekler. Bu düzenleme, örgütlerle bağlantılı suçlarda daha etkin bir hukuki yaklaşım sağlamayı amaçlamaktadır. Silahlı örgüt üyeliği ile örgüt adına suç işleme eyleminin ayrı ayrı cezalandırılması, suçluların daha adil bir şekilde cezalandırılmasına yönelik bir yaklaşımı temsil etmektedir.